Odur ben gideyim kahveye. Baban da orada görürüm.
Ne oldu, ne konuştunuz onunla?
Ya boş ver artısa vallahi bile değil babana söyleyeyim. Git söyle canıma kadar oğlum.
Ba bu, bu davar kimdir? Bu insandır.
He he davardır götür kesmeye oğlum. Gir içeri.
Sen sana da var. Da var oğlu da var.
Ula, bu kebrak çok zengin olmuş ya. Ula müdürlük yaramış ha. Gel Cemile gel.
Vay ana.
Hoş, hoş, hoş. La kim açtı ipi? La kurban olayım gelme. La git. Ula Haso, valla ben babana söylemedim. Valla haberim bile yok. Ula oğlum babam bir şey duymuşsa illa ki ben söyledim.
Ya Allah ya Bismillah.
Onu öldürdün. Öldü oğlum, öldü Haso, öldü.
Yara beni, yara beni, aşkın oku yara beni, bıraksınlar yara beni, atsın yardan yara beni. Yaram yarimdir, yarim yaramdır, azım zehir, bineğim gamdır, yaram yarimdir, yarim yaramdır. Azım zehir, bineğim gamdır, yaram yarimdir, yarim yaramdır. Yaraydın gönül yaraydın, her yer karanlık yaraydın, hem ilaçtın hem yaraydın, sırrımı deşip yaraydın, yaraydın gönül yaraydın. Azım zehir, bineğim gamdır, yaram yarimdir, yarim yaramdır.
Azım zehir, bileğim gamdır, yaram yarimdir, yarim yaramdır. Azım zehir, bileğim gamdır, yaram yarimdir, yarim yaramdır.